Ne oluyor lan? Lan neredeyim ben? Burası da neresi lan? Allah Allah. Lan en son ben dişsizim. Ya en son güzel evimden taşınıyordum. Ne oldu ya bir anda? Arkadaşlar merhaba. Hiç bilmediğim bir şekilde başka bir yere gitmişiz. Hiç eşyam da yok lan benim. Dişsiz de yok. Etrafta hiç ejderha da yok. Nereye sürüklendik lan biz? Allah Allah'ım ya. Sanırım arkadaşlar yeniden başlamamız lazım. Ancak maalesef dişsizsiz. Bir şekilde dişsizi bir gün bulacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman bunu da arkadaşlar adlandıralım ki isim verelim. Bunu artık macera adası olarak kalabilir. İkinci sezon olsun bence arkadaşlar. Çünkü hiçbir bilmediğim bir şekilde yani bir yerlere gitmişiz. En son taşınmıştık. O dişsizle birlikte bir tane köye. Sonrasını hatırlamıyorum. Sonra ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Garip şeyler yaşanmış olmalı. Ve abi mızrak var. Nasıl olabilir bu ya? Mızrak ne oğlum? Mızrak nedir lan? Allah Allah ya. Ne garip şeyler var. Bir de denizin ortasında falan filanız. Neyse. Dişsizi bulacağız bir gün arkadaşlar. Gel sen de, yemek lazım bana, yemek. Tamam. Sen de gel koyuncuk. Tamam. Birazdan yemek lazım arkadaşlar. Yeniden başlamak da bir garip oldu be. Abi. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu ağacı da sökelim yerinden. Burada şunun üzerine çıkayım da böyle kırayım. Daha rahat olsun bana. Bu ağaçlar çünkü çok odun çıkıyor biliyorsunuz. Of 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 of. Bir sürü odunumuz oldu. Kır şunu da. Burada odun olması lazım. Şöyle yarpakları kıralım. Düşecek zaten yere. Sanırım bize öğretiyor lan. Başlangıçta bize öğretmiyordu. Arkadaşlar bize ne oldu oğlum ama. Neyse.
O ne lan? İşte. İşte abi. En düzlük yer ya. En düzlük. Orman da var yanımızda. Şimdi eski macera adasına gitmiş olmayalım. Evet arkadaşlar, adaya geldim. Ben niye durdurdum videoyu anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar. Bu çok düzlük yani. Düzlükler var. Durmadan hayvan doğuyor anasını. Durmadan hayvan doğuyor. Ve yanımızda orman var da arkadaşlar. Yoksa bu eski bizim ilk macera adasımızda başlandığımız orman olmasın? Belki buraları görmemişiz arkadaşlar. Belki aynı yere denk gelmişiz. Ama farklı yere atmış bizi. Bilmek olmaz yani. Ben anlamıyorum ki eşyalarım yok ve yeni şeyler var. Ve bana oyunu öğretiyor anasını. İlk başlangıçta öğretmiyordu. Şimdi niye öğretiyor ben anlamadım. Neyse şimdi benim şey kırmam lazım arkadaşlar. Sanki hızlı başladık ya. İlk şeye rağmen de.
Soyuq deyil ora.
Bir dakika. Benim şey bulmam lazım arkadaşlar.
Nə oldu mama, dondu.
Bir tane maden gibi yer. Taşların olduğu yer. Çakıl bura yok. Burası olmaz. Nereden bulacağız? Şunun altına ineyim de. İn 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 in. Sopayla iniyoruz ya. Bu nasıl iş? Gelmemiz lazım. Bu ne oğlum? Buradan birazcık bir 15 olur. Ananı. Su var burada. Buradan birazcık taş toplayalım. Şöyle topla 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 topla. Hatta ben toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladım bakın. Şimdi şu dur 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 dur. Toprakları nereden koyalım? Ha. Çıktık, tamam. Şimdi o yere ev yapmamız lazım ama bize daha fazla odun lazım. Ve bir tane daha koyun lazım. Beyaz. Ki yatak yapmalıyız. Yoksa gece oluyor. Lan koyun yok mu buralarda? Bütün koyunları içine mi ettik? Bizim yerde doğdu mu lan koyun? İnek var burada. Ne yapacağız? Gece oluyor. Ne yapmışsınız lan? Bu ne oğlum? Lan? İçine gelince içini görüyoruz. Bu ne lan? Amanı. Çabuk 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 çabuk. Bana ana burada buraya mı gizlensem lan yoksa gecelik?
Ya ülke karşı bir yani yatak yapabilmiştik de. Şimdi işte geç yapıyoruz. Geç yapacağız sanırım. Lan koyun yok mu burada anasın? Burası da maden ya ama çok madenlik yerler var. Ananı koyun. Koyun doğdu. Koyun doğdu. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya. Öl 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 öl. Dur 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 dur. Titre titre kaldım lan. Yatak yatak. Yatak. Lan tahtam mı yok? Tahtam yok ya. Üret ha. Ya. Bir dakika. Yatak yatak. Hadi yaptım. Yaptım. Uyu uyu uyu. Oh tamam. Tamam iyi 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 iyi. Tamamdır. Kırabiliriz şimdi. Aman lan tahtayla kırayım. Kazmayla kırıyorum tahtanı ya. Şimdi işte bir tane fırın ve taş aletler yapmamız lazım. Hadi gidelim. Bir de mızrak da yapacağım. Mızrağın ne olduğunu bilmiyorum. Üçlü mızrak yok muydu ya? Bu nasıl mızrak anası? Yukarı çık. Tamam. Şimdi çalışma masası. Şöyle koydum. Şimdi aha, burada mızrak var. Yapalım. Amanın. Odunumuz bitti. Ama koyarız. Taşımız gitmedi ki sonuçta. Hepsini çevirdik. Nasıl? Çubuğumuz yokmuş. Dur, çubuk. Aha. Tamam yeter. Ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım. Şimdi şunu şöyle koyalım. Lan iki tane mi üretmişiz ya? Neyse yedek kalmış oldu. İyidir. İyidir baba. Şöyle bir dakika düzenleme. Lan bu dur. Başka tamam. Lan fırın yapmadık. Şunu da taş lazım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdilik ev yapamam. O kadar malzemem yok. Ama kum kırabilirim yani hazırlıklı olarak. Kum kırayım. Kum. Kum. Şöyle kıralım. Elimizle kum kırıyorsa bir 20 olsa yeter arkadaşlar. 20 olsa yeter ama şimdi bunları pişirmek için kömür de lazım. Ama olsun, odun da yaparız. Çok bir şey yok arkadaşlar. Karakterimin eli de değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi 20 tane kumumuzu da topladık. Şimdi ben odun kırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 30 tane odun topladım yani. 30 nedir? Dur fidanları da ekelim de. Tamam. İşte adamıza gidebiliriz. Dur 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 dur, kamış da var, kamış da var. Ama domuzcuk, ben senin etini yemem. Aziz değil. Müslümanız kardeş. Arkadaşlar bu adada yaşıyorum. Ya. Bu ada çok büyük. Şaka yapıyorum. Şimdi işte o ne lan? Karnımızı açmış ya. Ben de diyorum o ne? Lan bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum, yüzüyor? Bu Nautilus mu ya o? Yeni güncellemeyle gelen arkadaş. Biz yeni sürümde miyiz? Ben de diyorum bu mızrak ne ana? İnek, inek, tavuk, koyun. Bir de hayvanların içine girin. Hayvanların şurasına gelince şuna bak. Ne oluyor? Önceden bu yoktu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur ya. Oo, başlangıçtan arkadaşlar çok iyi başladık. Yani öyle bir yerde doğduk ki çok iyi başlamışız. Tavukçuk, merhabacık. Yemek değil, yemek. Bir tane daha yemek var orada. Ya oğlum, buranın şey bol lan, bu ne oğlum? Öncekinde hiçbir şey yoktu. Burada çok çok şey doğuyor. Bu ne amına koyayım? Neyse topladık. Sandık yapmamız lazım şimdi ama. Ne alakası var şimdi Hüseyin ya? Ne alakası var şimdi anasını? Geber geber. Geber. Tam bu kadar oğlum, yemek yeter ya, ne yapayım ben daha gerisini. Zaten neyse. Sorgulama sorgulama. Şimdi arkadaşlar dur, sandık yapacaktık. Bayağı bir kötü malzememiz var. Şimdi ver lan şunu. Şöyle iki tane yapsam yeter. Nerede? 1, 2. Tamam. Ver şimdi. Şimdilik arkadaşlar şuraları koyabilirim deniz kıyılarına yakın. Şuraları koyalım sandığımıza şimdi en gereksiz eşyaları koyalım. Yani şimdi lazım olmayacak da sonralardan lazım olur belki. Şimdi bunları da koyalım. Bunlar da kalsın yani. Bunlar envanterimizde bulunsun.
<clears throat> Sonra ne koyalım? Şunları koyalım. Tamam. Da buna da koyabiliriz. Yatağımızı da alalım. Daha da şuraya koyalım. Da dur buradan. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Tamam. Şimdilik buradan bu kadar olsun arkadaşlar. O zaman görüşürüz deyip bay bay.